Beşiktaş Belediyesi ile Karikatürcüler Derneği tarafından usta karikatürist Nehar Tüblek adına düzenlenen karikatür yarışmasının 20.si düzenlendi. Serbest konulu yarışmaya onlarca başvuru yapıldı. Yarışmada 3 kişi ödüle layık görüldü. Beşiktaş Belediyesi Başkanı Murat Hazinedar ve karikatüristler Tonguç Yaşar, Raşit Yakalı, Metin Üstündağ, Mahmut Akgün, Ahmet Öztürk Levent ve Akdağ Saydut'tan oluşan Seçiciler Kurulu toplanarak dereceye girebilecek karikatürleri belirledi.
Üçüncülük ödülünü alan arkadaşımız.
Akatlar Kültür Merkezi'nde düzenlenen ödül töreninde yarışmada dereceye giren karikatüristlere ödülleri verildi.
Nehar Tüblek Karikatür Yarışması Beşiktaş Belediyesi olarak bizlerin de çok gurur duyduğu bir etkinlik.
Yarışma sonucunda birincilik ödülüne Kaan Saatçi sahip olurken ikincilik ödülü Aytuğ Şahibay'ın oldu. Üçüncülüğü ise Serdar Günbilen elde etti.